Merhaba arkadaşlar, ben bugün yine YouTube çekiyorum. Bak, ben bu oyunda başka seçeceğim bu sefer. Mia. Mia nasıl? Hı? Ya da ben şunu seçeceğim, bu iyi. Hadi la tamam dedik artık, hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başla. Rakiplere bak be. Rakipler bayağı güçlü bence. Arkadaşlar bir oynayacağım oyunları yazarsanız, yani diyelim hangi oyunu oynamak, oynatmak istiyorsanız bana siz yazın, ben onu oynarım. Hangi milyonlarda oldu lan? Merdoner. Merdoner ne kardeşim ya? Ateş! Ateş askerim. Çok iyi vuruyordum ya. Ladesini bekleyemeyiz. Onların tarafa gideceğim. Kardeşim hiç kusura bakma, oraya gidemem. Nereye geldik la biz? La vurun şuna. Ben hiç uğraşamayacağım sizinle. Heh. Çok güçlüler. Ama o kadar güçlüler ki adamlar. Adamlar bir oldu, koşun koşun. Burada millet mi vuracağız onu anlamadım hiç. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada kimi vuracağız hiç anlamadım. La bir kişiyi mi vuramadınız ya? Yeter la, sataşacağım artık sana. Allah sana. Vurun la şuna. Yardım edin, yardım yardım. Vur şurayı, vur vur. Vurdu mu acaba, öldürdü mü? Aa, su var, gidebiliyor muyuz? Su mu la bu?
La bir vuramıyoruz ya. Adamlar önde adamlar. Aslında çok kolay ya. Bir vuracağız. on bin kişi öldürdük ya. Burada kişi mi öldüreceğiz anlamadım onu bir. Gel lan buraya. Ben şeyi kullandım la sınırlı ölmüyor. Aha da yeri bura. Hemen gel zaten hemen. Yuh. Koş koş. Lan koşsana. Aha da buradasın. İçinden geçtik senin böyle. Bu yüzden mi sanıyordum ben ya? Geliyorum dur arkadaşlar.
Who would recognize someone as weak as
Vurdunuz. Heh. Bu sefer her şeyi kullanacağım. Ölüyorum. Ha biz zaten öndeyiz. Onların oraya gideceğim.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Neredesiniz lan? Lan bir vuramadınız mı şunları ya? Al biz öldürdük. Ya ben şunları siz vurun ya. Kral Osman gel lan buraya. Duyuyorum dur dur. Vur lan şunu vurun vurun. Bir tane daha ettik. Ya ben öleceğim ya. Can toplama yok mu lan burada? Geliyorum artık ya.
Your life shall be shattered in an instant!
Paramparça ettik az önce adamlarınkine. Yuh. Gel lan buraya. Ya bizi vurdular ya. Yuh. Dur geliyorum dur.
Your life shall be shattered in an instant!
Sana biraz sonra uğraşacağım dur.
The abyss is home to me.
Yani geçtik mi? Bu bizim mi? Ha bu bizim. Ya ne zaman duracak ya o yol?
Who would recognize
Oyun ne zaman bitecek ya? Koş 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 koş. Geliyorum dur geliyorum geliyorum geliyorum. Ha bundan mı korkuyorsunuz lan? Vay çakallar vay. Bizim şeyimizi öldürmeye çalışıyorsunuz ha. İntikamımı almaz mıyım ben? Gel lan buraya. Ulan şurada bir vuramadık ya. Acaba nereye kadar sürecek? Koş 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 koş.
Shouldn't one of the allies teach you how to fight?
Geliyorum dur geliyorum. Hemen geliyorum dur sen dur. Lan bir kişi bir kişi o bir kişi. Yeter lan.
Your life shall be shattered in an instant!
Yardım edin bana yardım yardım. Bulla çıkışlı adam. Dırsız ölecek ya bitecek. Kır şurayı kır. Hemen yetişmem lazım oraya.
Why don't you just surrender?
Hemen bitireceğiz şu oyunu ya. Dur giriyorum, dur dur. Şurada kullanmıyorsam.
Who would recognize someone as
Sen de çıktın lan artık. Bakın çeviriz. Herkes de bize vuruyor ya. Lan. Herkes bize vuruyor ya. Ölmek üzere ölmek.
Why don't you
Şöyle gitmeye cesaret edemiyorum. Lan şurayı yok etmemiz lazım ya.
The abyss is
Bir de başta başlarsın ki. Bir daha sıçrama. Ani hasarı biraz sonra kullanacağım. Dur. Taşı da kullanmayacaktım ben.
I will do anything for the abyss.
Ya yo. Arkadaşlar videomuz bu kadar da.